Selamun aleyküm ağalar. Bugün ikinci video bu. Birincisi yükleniyor. İkincisini de atacağım. Müptelası olanlar var videoların. Sonuna kadar izleyenler eyvallah cansınız. Yarıda kesip atanlara da yapacak bir şey yok. Onların vakti değerli galiba. Onlar da yarıda çıktığına göre. Dün bayağı bir yağmur yağdı. Bu tarafa az yağdı. Şu açık beslerin yaklaşık bir iki üç kilometre ötesine çok yağdı. Sılaj biçiyordum orada. Zar zor bitirdik tarlayı. Biraz bunun da üstüne yağmış. Brandaya kaldırdım ki biraz havalansın. Şu da havalansın. Arkadaşlar iki ay sonra, üç ay sonra, dört ay sonra Allah rızası için bak saman fiyatını atmışım değil mi? Bak güncel Temmuz ayında video çekiyorum sürekli. Saman fiyatı Elbistan'da elli kuruş. Keşke gönderebilsem. Keşke nakliye ucuz olsa desem. Öyle demişim değil mi? Videoları açın bakın, Temmuz ayında, Ağustos ayında attığım videolara bakın. Keşke nakliye ucuz olsa da gönderebilsem dedim. elli kuruştu, kırk beş kuruş tonu. dört yüz elli T L, beş yüz T L samanın tonu burada. Şimdi arkadaş diyor ki nerede abi beş yüz T L? Şimdi bak burada beş yüz T L'ydi saman. Nakliyeye bindirdiğim an o saman bin beş yüz T L. İndir bindir tekrardan orada sen de e, adam tutacaksın, indirttireceksin. E gene gelecek bin altı yüz bin yedi yüz T L'ye. Aynı yani. Bu sene çok saman, çok buğday ekildi Elbistan'da. Hayvancılıktan da çıkan çok olunca itin ayağına düştü diyoruz biz Elbistan'da. Yani kimse almaz oldu samanı besicilerden. E bu sefer çiftçiler de dedi ki ya tarlada kalacağına bari ucuz ucuz satalım. Biçer ne kadara biçti? Normalde romork var ya, videosunu atmıştım. Çiftli romork sekiz yüz yedi yüz elli T L'ye biçti. Çiftçiler de bunu sekiz yüz sekiz yüz elli T L'ye sattı. Yani bir yüz T L bir kar aldı, sattılar. Çoğu yedi yüz elliye, sekiz yüz sekiz yüz elliye satıldı. E, tonu bu sefer elli kuruşa geliyor. O, o romorklar bin sekiz yüz kilo geliyor. Tonu beş yüz T L'ye geldi samanın. Bak yoncayı da almışım koymuşum. Zamanında almışım ürünümü. Bak. Kaça geldi? üç bin yedi yüz elliye geldi. üç bin beş yüze Mardin'den çıktı. iki yüz elli T L'de burada indir bindir çıkart öyle yap derken tonu da bunun üç bin yedi yüz elliye geldi. Şimdi iki üç ay sonra yazılıyor. Hani nerede üç bin beş yüz T L yonca? Bizim burada beş bin T L diyecekler. Hani nerede saman elli kuruş bin T L? Bizim burada beş bin T L diyecekler. Ben inanıyorum bak. Çünkü neden? Et yükseldiği zaman Besiciler tekrardan besi hayvan almaya başlıyor. Adam samanı az almış, samanı az koymuş. E bu sefer de adamın planında kaç taneydi? altmış tane hayvan almak vardı. Adam gitti yüz tane aldı bu sefer. kırk tane hayvanın samanını karşılamak için de tekrardan saman arayışına giriyor. Bu sefer saman fiyatları yükselmeye başlayacak. Bak görürsünüz, bu videom burada kayıt olarak kalsın. Her zaman böyle. Arkamda mesela bir besi yemi var. Markasını hiç söylemiyorum, yine reklam yapmayın. Hiç kimseye bir şey göster. Sadece kepek. O da Allah'ın kepeği, her yerde kepek kepektir zaten. Kepek, yani kepek markasını çekmede de bir sıkıntı olmaz. Bu da neden hoşuma gitti? Şurada benim soy ismim yazıyor diye. Normalde bir de Kızıltepe kepek vardı. Baktım burada has yazıyor. Tamam dedim, bu olsun. beş lira olsun. Yüksek olsun, bu olsun. Mesela arkadaşlar bazen olur, bazı hayvanların bir vitamin minerali ihtiyacını yonca karşılar. Gençler böyle. Allah Allah. Sen niye bağırmıyorsun ya? Bağırsana güzelim. Hadi bağır ya. İzleyiciler seni bekliyor. Bir bağırsana. O da yonca yemekle meşgul. Mesela şu montofon bir melezi. Simental montofon melezi ama kaçıncı kuşaktan melez? Herhalde ikinci, üçüncü kuşaktan bir melez. Birinci kuşak değil. Çünkü renk dönmeye başlamış. Burada montofon rengi var. Arkada açılmış o renk. Kafanın şu kölüklüğü diyoruz ya, boynuzsuzluğu simentalden gelmiş. Kafa yapısı simental. Gövde yapısında şu boyun tarafı anneden gelmiş. Arka tarafta şöyle bir kırma hayvan. Sarımtırak bir hayvandan gelmiş. Değişik bir ırk olmuş. Etçi bir ırk. Melez bir ırk. Melez ırklarda hem daha sağlam hem daha etçil. Mesela şu akbaş, akbaş, akbaşların bile kalınlığına bakın. Döş kısmına bakın. Simentalden çok farklı. Bir sıkıntınız yoktur inşallah. Keyifler yerindedir. Ya kardeşim bak, bunları yine sağıyorum. Buraya da normalde bunlara da yarım kiloya yakın da süt bırakıyorum. İçsinler. Ha size şunu göstereyim. Gelin gelin. Bak şurada ne var?
Bu bunun annesi değil, sen git lan. Bunun annesi şu. Bunlarınki. Kardeşim gece görmüyoruz. Gece ne iş çeviriyorlar bellisiz ya. Prenses. Come here. Come come come. Come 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 come. Gel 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 gel. Hep kulaksın kardeş sen de. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Açık beside ürken, açık beside korkan, diğerlerinden yeme gelemeyen hayvan burada önündeki yoncayı görüyorsunuz. Bir buçuk kilo yonca veriyorum ben buna, diğerlerinden biraz farklı veriyorum ve bitirmiş. Yemi de bitirmiş. Yoncayı da bitirmiş. Kapalı besinin... Niye yapıyorsun lan, kusacağım mı? Kapalı besinin güzelliği bu. Açık beside bir sıkıntı yaratırsa bir hayvan hemen getirebiliyorsun. Buraya bağlıyorsun. Burada tedavisini yaparsın. İyileştirirsin. Yeme de düşer bak. Hayvanda tık yok. Hepsini bitirmiş. Gelişimi de kapalı besidekilerden daha iyi olacak. Çünkü neden? Biri dürttü derdi yok. Biri yemeğimi yiyecek derdi yok. Yiyip içip yatacak. Bu daha hızlı et alır. Arkadaşlar inek besiciliğini anlatmaya gerek yok. Yani öyle de bir nazlı inek ki hem elle hem makineyle hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Meme yapısı güzel. Damarlar oluştu doğumdan sonra. Ortalamada yirmi beş kilo sütü var. Bunun beşiğini şu içiyor prenses. yirmisi de satılıyor. sekiz liradan yüz altmış T L. Rasyon maliyeti de yetmiş T L. Günlük kalan doksan T L. doksan çarpı otuz iki bin yedi yüz T L. iki üç yüz T L'de öyle iğne ilaç belki bazı aylarda sıkıntı yaratır. iki bin beş yüz T L ile şu an gidiyoruz. İnşallah güzelim ete de şey, ete diyorum. Süte de şöyle on iki on üç T L olur süt. Bu sefer seninle uzun bir sene çalışacağız. Akbaşlar burada. Akbaş da güzel arkadaşlar. Yani tek tek toplanabilir. Akbaş'ın ben yaylım danasını çok sevmiyorum. Bak Akbaş'ın genellikle e, çiftlik malı ya da kapalı besi fark etmez. Çiftlik malı daha iyi gelişiyor. Açık besi de şey yaylımda olduğu zaman mal çok eziliyor, ezgin oluyor. Mesela kurbanda kestiğim hayvan yaylım malıydı. Hızlı ete bindi. Hemen hızlı doldurdu. üç yüz seksen mi geldi? Herhalde üç yüz seksen diyor, unutmadıysam. Çok hızlı ete bindirdi. Boya gitmedi hayvan. Mesela şunlar çiftlik malı olduğundan hem boya gidiyor hem ete gidiyor. Millet şu hayvanı sever. Simentali.
Allah yalanı sevmez, ezan da okunuyor. Benim gönlümde her zaman şunlar vardır. Şu ikisi. Akbaş. Hayvan sağlam ya. Önemli olan bana sağlam olması. <clears throat> Arkadaşlar sılajı gelin bakalım. Gelin size aşamalı aşamalı çektim. Traktörlü videoyu da çektim. Onu da atarım. Kenarını top üstüne laylonu attık. Naylonda delik olmayacak. Mesela şurada birkaç tane delik var. Altındaki naylonda delik yok. Ben bunu üstüne de ek olarak attım ki aşağıdan bir yırtılma olursa şu korusun diye. Kenarını toprakladık. Hava almayacak bir şekilde. Mesela sılajın rengi hemen dönmeye başladı. Şu eski sılajın rengine gitmeye başladı. Böyle kenarını toprakladık. Kenardaki naylonun toprak işi bitti. Önemli olan zaten şu naylondan hava aldırmamak. Brandadan hava alır. Brandaya müdahale edemezsin. Sadece branda atanlar var, sılajın üçte ikisini çürütüyor. Önemli olan şu naylon. Bundan hava almayacak. Basırdık. Etrafı topraklandı gördüğünüz gibi. Şuradakinde de bakın. Hem naylon var hem branda. Brandaya da ne yapmışız? Hem kenarlarına toprak atmışız. Hem de üstüne lastik atmışız. Sılaj dediğiniz bu. Bitti. İşin yüzde yetmişlik kısmı bitti şunun. Bunun üstüne bir branda atılacak. Brandan da kenarı topraklanır. Şuradaki lastikleri de atarım üstüne. Zaten şu sılaj iki ay sürer. iki ayda biter. iki, iki buçuk ay sürer. O sılaj bitene kadar da zaten bu çoktan mayalanmış olur. Fermente olmuş olur. Söyledik ya beş bin T L bir naylon branda gideri. Şu naylonlar ortalama bir yıl anca gidiyor. Yani artık yaba, yaba diyoruz ya, dilgen yaba derler. O yabaya geç, şey, naylona geçer, yırtılır. Rüzgar çıkar, yırtar. Şu naylon yırtılır. Bunu her sene almak lazım. Delik oluşur. Bir bakarsınız sıfırını alırsınız geri tekrar gelecek sene. Bu sefer de bu yırtılanı saklarsınız. Artık bittikçe açarsınız, götürürsünüz ambara. Bunu tekrardan sıfır aldığınızın üstüne atarsınız. Yani bunu da atmazsınız. Kullanırsınız. Tekrardan zaten o branda, sılajın üstündeki branda dört sene, üç senelik bir branda. Bu sene üçüncü seneye girdi. Biz beş bin T L dedik naylon branda parası da üçüncü seneye girdi. Yani bir branda size ortalama dört sene boyunca hizmet edebiliyor. dört sene kullanabiliyorsunuz.
Biz orada beş bin T L naylon branda hesabı çıktık. Ama üç sene boyunca, dört sene boyunca da o naylon branda kullanılabiliyor. Çok basit. Önemli olan ahır değil. Önemli olan sizin bakma biçiminiz. Hayvanın dilinden anlama biçiminiz. Mesela ben çok çiftlik görmüştüm. Adam yemlikleri şununla yapmış biliyorsunuz. Bunlar seyyar bir yemlik. Genellikle küçük başçılar bundan yapar. Ee, bir pada o zaman elli tane bir hayvan getirmiştim toplu. Yemle hepsi sığmıyordu. otuz beş tanesine sığıyordu. Şunları da almıştım. İçine atmıştım iki tane. Bunlarda da yaklaşık bir on tane, yedi sekiz tane hayvan yemiyor. İki, bir tanesinde. İki tanesinde on beş yirmiye yakın hayvan yemiyordu. Bu geçici çözümdü. Mesela bazı yapanlar var. Adam beton dökmüyor. Seyyar yapayım diyor. Adam bunu atıyor. Çevresini profille çeviriyor. Al sana ahır. Açık besi. Çok basit. O kadar para harcamaya gerek yok. Bir düvelerin içine gireyim bir bakayım. Nasıl olmuşlar bunlar. Şu an kızgınlık yok. Birbirlerine hoplama zıplama yok. Havalar soğudu. Kızgınlıklar artık gecikmeye başladı. Hayvan diyor ki geceler çok soğuk olmaya başladı. Artık benim götüm donmaya başlayacak. Ben niye bir büyüme çıkayım da enerji sarf edeyim. Kızgınlıkta olan hayvana bile gitmiyorlar artık. Havalar soğuduğundan dolayı. Ucuz aldık, ucuz besliyoruz. Para kazanmayı hedefliyoruz. Mantık her zaman bu. Görüşmek üzere. Videoları çok uzun tutmayayım. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.